Koca Ertuğrul Gazioğlu Savcı Bey ahmak oğlu yüzünden öldü.
İstişare edildi. Söylenecekler söylendi. Bay Hoca'yı alacağız. Kaleyi vereceğim.
Bayhoca önümüzdeki bölüm ölüyor mu? Petrus'un bahsettiği savaş Ermenibeli Savaşı mı? Osman Bey tarafından Nikola'ya gönderilen kutuda ne var? Obaya gelen cenaze kimin cenazesi? Aptal oğlu yüzünden öldü diyen Nikola Savcı Bey'e tuzak mı kuracak? Osman Bey gerçekten Kulucahisar'ı verecek mi? Yoksa oyun mu oynayacak? Selcan Hatun diziye veda mı ediyor? Göktuğ ne zaman geliyor? Hazal Hatun'un parayla ayarladığı Aksu Hatun Osman Bey'in eşi mi olacak? Videoya geçmeden önce bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz şimdi analize geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar, Bayhoca tarihte Ermenibeli Savaşı'nda ölüyor. Eğer dizi bu hafta bu savaşı işlerse evet, Bayhoca diziye veda eder. Lakin fragmanda Cerkutay ve bazı harfler bir cenaze getiriyor. Eğer Bayhoca ölmüş olsa ve Ermenibeli Savaşı da işlenmiş olsa Osman Bey obada durur mu? Hayır, durmaz. Gelen cenazenin ben Bayhoca olduğunu düşünmüyorum. Lakin Cerkutay'ın elinde Bayhoca'nın zırhı var. Daha ikinci fragman yayınlanmadı. Eğer ikinci fragmanda Petrus'un dediği savaş olan Ermenibeli Savaşı işlenirse evet, Bayhoca diziye veda eder. Lakin gelen cenazenin Aşçı Aristo veya kızı Eftalya, o da olmazsa Derviş Zülfikar olma ihtimali yüksek. Çünkü İnegöl'de Osman Bey'e bilgi taşıyan kişiler bunlar. Nikola Osman Bey'in sıkça kaleye girmesinden sonra önümüzdeki bölüm bu üç kişiden birini öldürüp Kayı Obası'na gönderebilir. Eftalya'nın olma ihtimali az bence. Çünkü senarist ileride Eftalya Dumrul aşkı gösterebilir. Geçen bölüm Osman Bey kendilerine dikkat etmelerini söylemişti. Ama dediğim gibi Ermenibeli Savaşı işlenirse Osman Bey'in alplerinden biri de şehit olabilir. Fragmanda Petrus Türklerin geleceğini elinden almak için o büyük savaşın zamanı geldi diyor. Bu dediği savaş olacak çünkü Nikola üst üste yenilgi aldığı için kabul edecek. Bu savaşın da ben Ermenibeli Savaşı olacağını düşünüyorum. Nikola fragmanda koskoca Gazioğlu Savcı Bey Ahmakoğlu yüzünden öldü diyor. Savcı Bey tarihte Domani Savaşı'nda ölüyor. Dizi Ermenibeli Savaşı'nı işlemeden Domani Savaşı'nı işleyemez. Yani fragmandaki konuşma bir ters köşe olacak. Obaya gelen cenaze zaten Savcı Bey'in değil. Fragmanın son sahnesinde Nikola'ya bir kutu geliyor. Kutunun içindekini görünce şaşırıyor. Kutuda ya altın olacak ya da Nikola'nın Haçlı ordusu için topladığı tekfurların kellesi olacak. Bir ihtimalle kutunun içinde Papa ve Papa'nın adamları ile alakalı şeyler olabilir. Ben Osman Bey'in Kulucahisar'ı vereceğini düşünmüyorum. İki kez fethettiği kaleyi vermez. Verip tekrar fethedeceğini düşünürsek üç kez olması çok saçma olur. Benim daha önceden de iki bölüm önceden de dediğim gibi Osman Bey bir oyun oynayacak, kaleyi Nikola'ya vermeyecek. Selcan Hatun diziye veda edecek diye 4 haftadır söylüyorum zaten. Geçen bölüm hiç yoktu. Bu bölüm gösterilecek ama yakında yavaş yavaş diziden ayrılacak. Karakteri canlandıran Didem Balçın hamile olduğu için bir süre sonra diziden ayrılabilir. Selcan Hatun'u ya hiç belli etmeden tıpkı Samsa Çavuş ve Gündüz Bey'in eşi Ayşe Hatun gibi bir anda çıkabilir. Böylelikle ne kadar düşük bir ihtimal olsa da belki 3. sezon yine katılabilir. Öldü diye de gösterebilirler belki tabii ki.
Göktuğ Alp size dediğim gibi geçen bölüm gösterilmedi ama ismi geçti. Peki ne zaman gelecek? Bence Alpler bu konuyu Osman Bey'e söyler ve bunun akışına göre Göktuğ yakında obaya gelir. Oyuncu diziden ayrılmadı şimdilik. Belki pazartesi yayınlanacak ikinci fragmanda da gösterilebilir. Son olarak Hazal Hatun'un para karşılığında kullandığı Aksu Hatun'a gelelim. Bala Hatun bu kadını bir süre izleyecek. Yani dizide Aksu Hatun karakteri birkaç bölüm olacak. Ama eşi olması mümkün değil. Osman Bey'in yeni hatunu Selçuklu Veziri Ömer Abdülaziz Bey'in kızı Mahun Hatun olacak. Aksu Hatun'un dizide bir süre olacak ama Mahun Hatun karakterini biraz geciktirecek. Ve bir analiz videosunun daha sonuna geldik. Bana destek olmak için, emeklerimin karşılığı için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.